All we need is somebody to lean on.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar eğer e, bu videoya kaç like gelsin bu hesabı çekiliş yapacağız.
beş hadi beş ya. Bu hesap kötü arkadaşlar da.
beş like gelirse bu hesabı size çekiliş veriyoruz.
Ben hesapsız kaldım.
Ve Samet'in hesabı olmayacak.
Bakın ve at değişikliği ücretsiz. Ben değiştirmiyorum ama çok güzel at koyun usta. Yani kupasına göre iyi.
Savaşçılarına bakalım Samet'in. Kupasına göre iyi harbiden. Benim hesabımda Brock falan var. Daha iki bin altı yüz kupayım.
Crow çıktı.
Crow çıktı iki bin altı yüz kupada. Ha iki bin üç yüz kupada çıktı.
Gösterelim mi? Gösterelim bir dakika.
Hem de size gösteririm. Bir saniye arkadaşlar. Belki de büyük.
Hayır hayır.
Crow aynen. Arkadaşlar bakın Crow çıktı. Crow.
Benim hesaplar vere çalınıyor.
Evet şimdi sizle beraber iki üç el oynayalım. Shelly ile mi oynayalım? Shelly ile oynayalım iki üç el. Evet şimdi
Ee, şey arkadaşlar bu videodan sonra P E S ikon çıkarma taktiği yüzde yüz kanıtlı gelecek.
Samet çıkardığı için biliyor.
Evet, Schools.
Schools'la Maradona çıkardı.
Ay Maradona zaten herkese veriyor. Yüklediğin zaman bir de bir de dört yüz My Club veriyor sana. Talap sen yüklesene.
İnternet çok kasıyor.
İşte ben dedim P E S'e kasmıyor. Ama bizim adam öldü. Arkadaşlar lag şu anda çok fazla var. Lag.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Bizim Wi-Fi'ci döktürüyor yine. Hesaplaşmaya kaldık. Hayret bu Wi-Fi ile. Ultili.
Arkadaşlar bu Wi-Fi ile hesaplaşmaya bile kaldık. Yani adamımız da devam ediyor.
Oo, bizim adam iyi oynuyor.
Evet aldı şu an karşı takımdaki adamı.
Koltuğu alması çok zor.
Aynen öyle. Beni beklese belki alırdı.
Evet şimdi sıra bende galiba.
Sıra sende mi?
Evet hadi bende olsun.
Evet toplam kırk jeton oldu. Şimdi bir de Samet oynasın.
Kutularımızı biriktireceğiz. Ben savaş topu
Bir kutu açalım arkadaşlar sizle beraber. Hadi bir karakter verir misin şansınıza?
vermez vermez bana vermez.
Vermedi.
Ben paraya yatıracağım buna. Ben savaş topçuyum. Daryl'la harika oynuyorum. Talha abim biliyor.
Aynen öyle. Arkadaşlar gerçekten bu hesaba şey olursa para da yatırabiliriz yani.
Evet bir ya yani
Arkadaşlar şu an yüz on beş abone falanız. yüz kırk abone olursa bu hesabı size paralı şekilde vereceğiz. Ama beş like gelirse de normal vereceğiz.
arkadaşlar gördüğünüz gibi internet.
Normal bunun gibi bir tane hesap vereceğiz. Samet'in hesabını bu hesap vermeyiz. Değil mi Samet?
Evet. Ya aslında verebiliriz. Ben kendim bir tane daha açarım. Ben zaten zevkini oynuyorum.
Sen, senin hesabı kasarım ben arada sırada. Başka girmem ya.
Ya da benim o Bay Kelebek vardı ya.
Ha, aynen ben ona girerim.
Ya da Bay Kelebek'i mi versek lan?
Aynen ya.
Aa, onu vermem.
Niye?
Benim benim bilgilerim var onda.
He doğru evet. Doğru evet, Supercell I D'ye bağlı o. Gerçi bu da bağlı. Ya ama bu benim gerçek el postam değil. Bu benim yedek el postam. Ben Talha abimin artık hesabıyla falan oynarım değil mi Talha abi?
Aynen öyle.
Yalnız Talha abimin o diğer hesabında gelecek var ha. Yani bin kupa mı ne ama yani on bir karakter mi on iki karakter mi ne var? Evet birinci olduk. Evet bunun hemen ardından sonra P E S iki bin yirmi Mobile ikon çıkarma taktiğimiz gelecek. Çok basit arkadaşlar. Bunda karakter çıkarma taktiği de gelecek ama nedense mega kutu açtık. Hiçbir şey gelmedi. Bak şimdiden taktiği söyleyeyim. Leon çıkmasını mı istiyorsunuz arkadaşlar? Bunu yapıyorsunuz. Şu mavi bakın. Şu Supercell sizi ezik zannediyor. Tamam mı? Zaten ezik neyse. Şimdi Leon'a. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kere tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Şimdi Leon'a bir, iki. Bakın Lollipop'unu attan çıkıyoruz. üç, dört ve beş. Şimdi bu böyle bir hafta sizde duracak. Bir hafta kutu biriktirin arkadaşlar. Herhalde on dört kutum ne geliyor değil mi?
Büyük ihtimal aynen.
Evet. Çıkmazsa arkadaşlar, çıkmazsa da muhtemelen çok yüksek oranlarla, hani çok yüksek oranlarla karşılayacaksınız. Biz tamamen taktiği yaptık. Crow çıktı.
Aynen. Crow'um çıktı.
Bakın. Crow koydu ismini çıktıktan sonra hemen. Crow. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bu hesabı vereceğiz.
Ve hemen şimdi P E S iki bin yirmi Mobile videosunu da çekeceğiz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Bu videoya dediğimiz gibi beş like gelirse bu hesabı veriyoruz. Ama eğer yüz otuz beş abone olursa bir tane daha hesap vereceğiz. Bunun gibi. Yanlış söyledim az önce.
Ama o
Ona da para çekerek vereceğiz size. Parayı çekeceğiz, geri vereceğiz.
evet bir yani seksen taş herhalde alırız arkadaşlar sizin için.
Büyük ihtimal alırız ya.
Evet biz bu YouTube'u para için değil, biz zaman geçsin diye yapıyoruz arkadaşlar.
Sizi eğlendirmek için çekiyoruz.
Biliyorsunuz karantinada koronavirüsümüz var maalesef.
Sizi eğlendirmek için çekmeye başladık yeniden.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Evet kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.